Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün My Friend Pedro oynuyoruz. Yeni bir seriye başlıyorum. My Friend Pedro serisi. Bu seride My Friend Pedro'nun tüm bölümlerini bitirip bitirmiş olmaya çalışacağız. Ben bu oyunu daha önce 3 kez falan bitirmiştim. Ama sizlerle de oynamayı çok istiyordum. Teknik sıkıntılar oluyor. Mesela şu an kayıt programımı göremiyorum. Kaydı kapatamıyorum. Maalesef kendi arada kapatılacak. Ben tekrar bağlayacağım. O yönden sıkıntı olacak. Ama zaten bildirim geliyor. O zaman olmaz. Olur. Neyse biz videomuza başlayalım. Yeni kuralım. Normal. Evet. My Friend Pedro'yu eğer çok izleyen olursa ben de yüklenişini göstereceğim. Ahmet. Sesin kapalı değil miydi? Neyse. Evet. Anlamıyorum. Uyku kafa diyor herhalde. Heh, uyandık. Şimdi bir arkada kasap şeyleri falan var. Öyle bir değişik bir yerde uyandık. Hey diyor Pedro. Bu Pedro. Rahatla. Ben senin arkadaşın Pedro'yum. Anlamadım. Tamam mı? Parmaklar falan diyor. Nevermind bilmiyorum. Anlamıyorum fazla ama yine de oynayabilecek kapasitesindeyim. Buraya mı gidiyorduk? Şuraya mı gidiyorduk? Bura değil, bura kapı.
Sağa gidiyordum abi.
Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi W'ye basarsanız böyle dönüyorsunuz. Kimse sizi vuramıyor. Sonra yavaşlatma falan var. İlerideki yerlerde alacağız. Sonra eğilme, dur eğilme, eğilme. Şöyle W ile A, D falan gidiyoruz böyle. Şöyle. Böyle iki yerden sekebiliyoruz işte. Çok güzel bir oyun. Yavaşlatma alınca süper efsane oluyor. Üstelik silahımız olunca. Aha bak. İki tane zıpladığında sanırım. İki tane zıplama, duvarda zıplamayı dene. Gelecek oldu. Anlamadım neyse. Buradan zıplayacağımızı biliyorum. Böyle. Böyle çok güzel hareketleri var oyunun. Efektleri harika. Orta kalitede oynuyorum şu an oyunu.
Şimdi şurada kapımız var. Invincible bilmiyorum bunları. Bilmiyorum. Ama şurada bir adet silahımız var. Onu biliyorum. Buraya vuracağız. Yenileyelim. Yeni bir silahımız oldu. Burada. Böyle Q'ya bastığınızda bir harfiyle çıkan silah sizin silahlarınız bölünür. Böyle evet, diğer bölüme geçtim. Kayda bakalım bu arada. Kayıt 3 dakika olmuş. Tamam, iyi gidiyoruz. Şimdi şöyle geçelim. Burada bir konuşma dinleyeceğiz. Kasap var diyor sanırım. Bilmiyorum buraları. Böyle geçiyor, konuşuyorlar. Hey patron diyor. Sonra yapma diyor sanırım. Almost falan anlamıyorum. Neyse. Sonra o patron gitti. Sahi o neyse artık. He's coming this way ready. Bakın şöyle göstereyim. Döndüğünüzde vuramıyor sizi. Bir de şöyle tekme var. Adamdan iki silah aldık. Şöyle iki tane silahla atabiliyoruz. Gördüğünüz gibi iki silahımız da burada. Evet, hızlı geçeceğim çünkü videolar fazla uzun olmasın, sizi sıkmasın diye. Tamam. Tekmeyle yavaş versiyonda yapınca çok havalı oluyor bu arada. Evet, şöyle. Şu an bazen silah mermileri çıkıyor. Onları alıyoruz. Şöyle geçelim. Ne diyor ya bu? Heh. Yavaşlatma gücünü öğreteceğiz. Pedro bize güç verecek şu an. Ve Pedro kafamızın içine girdi şu an. Böyle yavaşlatabiliyoruz. Bir şeyler diyor ama. Şimdi gördüğünüz gibi şuradalarda yazıyor. Sol shift böyle yavaşlatıyor. Şöyle adamın sıfır açıyor havada. Güzel diyor. Sonra anlamadım. <laughs> Geç. Ha, buraya gelmemizi istiyor. Sonra yer açıldı. Kova düştü. Bir şeyler diyor ama anlamadım. Neyse. Altımızdan vazo çıktı. He.
İki vazoyu da aynı zamanda kır. Olmadı. Yapamadık. İki vazoyu da aynı iki zaman vazoyu da. Ha. Bunu diyordu sanırım. Evet, doğru. Really good. Bat makine. Evet, tekrar dönebiliriz. Hoppa. Selam. Bu bazı silahlar da bomba olarak değişiyor. Şöyle aldık. Tamam, gidelim. Oo. Evet, geçiyoruz. Bu aslında hikayesini anlatayım biraz. Normal bir adam Pedro gibi Pedro ile uyanıyor işte. Gördüğünüz izleriniz. Son kokma falan diyor. Maskesi var adamın. Şöyle görürseniz normal bir adam. Saçı falan gözüküyor. Böyle bir adam. Sonlarına doğru gerçek sırlarını Pedro'nun öğreneceksiniz. Bunun çok sırlı bir oyun. Gerçekten efsane. Bana sağ olsun Doruk yardım etti. Almam, şey yapmam için. Oyun için. Verdi falan. Evet, şimdi
Keşke bana da yüklese de abi. Ben de dört gözle bekliyorum.
adamları taradı. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yavaşlatmamız gerek yok ama W ile yapabiliyoruz. Şöyle şunu şurasına vurduk mu kazanıyoruz. Oo falan diyor. Şaşırdı burada.
Hı.
Bakalım kaydımıza 7 dakikamız olmuş. Tamam, iyi. Oo. Kafadan vurunca tek atıyoruz. Heh, şöyle tamam. Geç. Tekme atarak diğer bölüme geçmeye bayılıyorum. Çok havalı oluyor. Şurada gizemli etçi falan bir şey yazıyor. Evet, şöyle gidiyoruz. Ne dediyse artık anlamıyorum. Olduğu kadar. Evet. Burada şey vardı sanırım. Yok, yokmuş. Bu arada oyunda şöyle bir şey var. Arkadaşım bulmuştu. Yuvarlanarak o oyunda her şey yapabiliyoruz. Mesela bakın. Ha. Buradan çıkılmıyormuş. Yeni öğrendim. Biraz önce ayağımız duvardan geçti ama. Duvardan geçti ayağımız. He. Oyunda bazı hatalar olabiliyor işte. Bakalım kaydımıza 8 dakika olmuş. Devam. Evet, hızlıca geçelim. İyi gidiyoruz. Ben neden tekme attım havaya onu bilmiyorum. Adamın üstüne düştü. Ha.
Şöyle merdiven çıkabiliyoruz. Böyle. Bu arada şuradaki vazoyu kırabiliyoruz vurarak. Heh. Evet, 9 dakika olmuş. Birazdan bitecek. Biz erkenden kessek diye düşünüyorum. Evet, biz erkenden keselim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Videoyu kesiyorum, geri başlatıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. My Friend Pedro'da. Aslında sizin o izlediğiniz çok kısa bir sürelik mesafe 1 saniye oldu. <laughs> 1 saniyeden de kısa olabilir. İkili atışı kullan yav diyor. Boşuna mı verdim diyor. <laughs> Aslında öyle demiyor ama komikleştiriyorum işte. Şu adam korktu, geri çekiliyor. Oh my god falan yazıyor. Şöyle hop. Hı, hı, hı. Şu adama denk gelmedi. <laughs> Adamın eli cebindeydi sanırım. Şuradan geçelim geçelim. Level complete. Evet arkadaşlar, bu levelimizi tamamladık. B. B aldık. En güzel hareketimiz de burada gösteriyor. Buymuş. Bakayım adamın cebi elinde miymiş? Bir ara eline sokmuş. Ya da eli içinden geçmiş. <laughs> Tamam, devam ediyoruz. Bu bölümler biraz uzun olabilir çünkü şey olacak işte, çok uzun bir oyun. Aslında bana kısa geldi. Hemen bitiririm ama önceden bitirmiştim. Oynayalı fazla uzun oldu. Sonra oynadıktan sonra silmiştim. Tekrar yükledim. Video çekmek aklıma gelmemişti ilk başta. Sonradan Doruk'tan istedim. O da geri verdi. Yani biliyordum ama unuttum. O sitede URL'si kaldırılmış. Link falan koyuyorlar ya. O link kaldırılmış. O linkle yüklüyordum. O link kaldırılınca Doruk bana sağ olsun yardım etti işte. Bu adam ha doğru şuran. Pencere var. Hah. Ben neden yavaş çekim yapıyorum? Biliyorum çünkü çok seviyorum. Oo. En güzel hareketimiz buydu sanırım. Diye öldü. Öldün. Ya öldü Allah. Dotge dedi, dön dedi, öl Allah. Öl. <laughs> Gel sen buraya. Adamın eli içinden geç. Adamın eli içinden geçiyor. Kendisinin haberi yok. Bakalım videoya. Tamam, yaklaşık 11 dakikamız olmuş. Az bence. Hop. <laughs> Hadi şöyle hızlıca açıl. Son anda geçtik. Ben aşağı nasıl indim? He. He, anladım. Yeni anladım, neyse. Bunu ilk defa yaşadım. Evet, şöyle hemen geçiyoruz. Oh, bakalım. Evet, 3 dakika olmuş.
Abi benim paralarımı.
Bakalım. C almışız.
Abi benim paralarımı.
Ya bunun neresi güzel ya.
Abi
Neyse geçelim. Hah.
benim paralarımı ne koydun?
Bir şey koymadım.
Hani şey bir
Bilmiyorum Ahmetciğim.
yok, bulamadım ya.
Neyse biz devam edelim.
Bir şey bulamadım.
Roblox'ta parolasını, benim hesabımın parolasını unutmuş da. Neyse.
Unutma. Aa, geri. Aa,
Neymiş ben de öğreneyim.
parayı bulamadım. Ama şurada oyunlar diyor, ona girdim.
Şu an mı çıkacak?
Oyunlar gerçek çıktı.
Tamam Ahmet, anladık, tamam. Videodayım lütfen.
Tamam.
Yani azıcık saygı.
İnşallah girer.
Şöyle. Şöyle geçelim. Şöyle. Şöyle. Evet. Bu arada bugün söylemeyi unutmayın. 1 Aralık. Buna özel yeni seriye başladım. Ama siz bunu muhtemelen 2 Aralık ya da 3 Aralık'ta izleyeceksiniz. Ya da belki videoyu attığımdan daha önce izleyeceksiniz. Ben muhtemelen 2 Aralık'ta atacağım. Allah, kapağı açamadık ya. Hadi. Aa, kötü oldum. Evet, şöyle geçelim. Yavaşlatmayı unutma. Boşuna boşuna vermiş olmayayım diyor. <laughs> Evet, şöyle hemen gidelim. Şöyle masayı kaldırdık.
Evet, şöyle inelim. Bu bölümün şeyini, parçasını bitirelim. Sonra da videoyu bitiriyoruz. Yani fazla da uzun olmasın yani. Of, bunları vurmak çok zor. Hiç can kaybetmeden girdim. Aslında can kaybetmek çok zor. Gel sen de buraya. Seni de şuraya alalım. Heh. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzü de bitiriyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evde kalın. Hoşça kalın.